Düzce D yüz Karayolu üzerindeki üst geçitlerde bulunan altı asansör Düzce Belediyesi tarafından yapılan bakım ve onarım çalışmalarıyla yeniden çalışır hale geldi.
Düzce Belediyesi, kullanıcı hatası kaynaklı arızalanan ve kasıtlı olarak zarar verilen D yüz Karayolu üzerindeki üst geçitlerdeki asansörleri bakım ve onarımdan geçirerek yeniden çalışır hale getirdi. Üst geçitlerdeki asansörler, yapılan kapsamlı çalışmalarla kullanılabilir duruma geldi. Destek Hizmetleri Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan bakım ve onarım çalışmaları kapsamında asansörlerin panoları değiştirildi, kablolar ve halatlar yenilendi. Asansörlerin yanı sıra üst geçitlerdeki güvenlik kameralarının ve aydınlatma sistemlerinin de tüm bakımları yapıldı. Asansörlerdeki arızaların büyük oranda kullanım hatalarından ve kasıtlı zarar vermeden kaynaklandığı belirtildi. Ekipler, bisikletle asansör kullanımının kesinlikle yasak olduğunu da hatırlattı. Öte yandan asansörlere zarar veren kişilerin, üst geçitlerde bulunan kameralar aracılığıyla tespit edilerek cezai işlem uygulanacağı duyuruldu.
Asansörlerimizin tüm bakımları yapılmıştır. Vatandaşlarımızdan sadece biraz daha dikkatli kullanmalarını talep ediyoruz. Kapılara vurmamalarını istiyoruz. Vatandaşlarımızın bisikletle binmeleri yasak. Bu sebeple arıza yaptığı tespit edilmiştir. Asansörlerimizin kamera bakım onarımı yapılmıştır. yedi yirmi dört kayıt almaktadır ve aydınlatma sistemleri de yapılmıştır.